Arkamda yükselen ve kumdan kaleyi andıran bu zarif yapı Sevilla'nın simgelerinden Torre del Oro, yani Altın Kule. Birazdan ziyaret edeceğimiz Alcazar'ı, Kraliyet Sarayı'nı çevreleyen surların bir parçasıymış kule. Bir liman kenti olan Sevilla'nın ve limanın gözlenmesinde, savunmasında önemli rol oynamış geçmişte. Boyu 36 metre olan 3 kademeli kule 1220'lerde bir İslam devleti olan Muvahhidler tarafından yaptırılmış. En üstteki silindirik gövdeli altın kubbeli kısımsa yapıya 1755 yılındaki Büyük Lizbon depreminden sonra eklenmiş. Kayıtlara göre bu depremde Sevilla'da 1000'e yakın yapı yıkılmış. 1000 civarında insan da hayatını kaybetmiş. Peki yapıya neden Altın Kule dendiğini biliyor musunuz? Aslında bu isimlendirmeyle ilgili gerçekler ve rivayetler birbirine karışmış durumda. Eskiden şehirdeki birçok kişi Amerika'nın keşfinden sonra Avrupa'ya akan tonlarca altının bu kulede tutulduğuna inanıyormuş. Hemen belirteyim, bununla ilgili tarihsel bir veri bulunmuyor. Üstelik uzmanlara göre şehre gelen altınların surların içinde çok daha güvenli bir yere saklanabilecekken limanda tutulması da ayrı bir mantıksızlık. Başka bir hikayeye göre İslam devletinin zenginliğinin bir göstergesi olarak bu kulenin dışı altın plakalarla kaplıymış. Yani adı malzemesinden geliyormuş. Ama arkeolojik çalışmalarla bunun da doğru olmadığı kanıtlanmış. Gerçekse 2005 yılında yapılan restorasyon çalışmaları sırasında ortaya çıkmış. Kulenin inşasında kireç harcı ve preslenmiş saman karışımı kullanılmış. Bu da yapının üzerine güneş ışığı vurduğunda parlamasına sebep oluyormuş. Bu parlama bir de kulenin hemen dibindeki Guadalquivir nehrine vurunca hem kule hem de yansıması altın gibi görünüyormuş. Altın Kule 1944 yılından beri Deniz Müzesi olarak hizmet veriyor. Müze gezilebilen iki kattan ve panoramik bir seyir terasından oluşuyor. Buraya Madrid'deki Deniz Müzesi'nden 400 kadar parça getirilmiş. İçeride İspanya'nın denizcilik tarihine dair çok özel parçalar, eski haritalar, el yazmaları ve tarihte yer etmiş gemilere ait maketler bulabilirsiniz. Dünyanın en güzel meydanlarından birine geldik dersem sanırım yanılmam. Meydanın bir tarafında ünlü Sevilla Katedrali, diğer tarafında da şehrin ikonik yapısı Alcazar var.
Tam ortadaki bina ise Batı Hint Adaları Genel Arşivi. Müslümanlar zamanında İşbiliye olarak adlandırılan Sevilla'da bir ulu cami varmış. 1172'de inşasına başlanıp 1176'da da tamamlanmış. Kaynaklara göre ölçüleriyle dünyadaki en büyük camiler arasındaymış. Minaresi, portakal ve limon ağaçlarıyla kaplı avlusu bugün hala ayakta. İşbiliye Ulu Camii 1248 yılında Hristiyanların kenti ele geçirmesinin ardından kiliseye dönüştürülmüş. Sonra da yıkılarak şu an gördüğümüz bu devasa yapının inşasına başlanmış. Peki biliyor musunuz, Sevilla Katedrali tamamlanana kadar dünyanın en büyük katedrali İstanbul'daki Ayasofya'ydı. Ama burası onu geçmiş. Bu yapı bugün dünyanın en büyük gotik katedrali unvanını elinde tutuyor. Eser 1987 yılından beri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor. 3 kapısı var katedralin. 3, Hristiyanlar için kutsal bir sayı. Buradaki 3 kapıda Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'u temsil ediyor. İçeride dünyanın en uzun nefi, yani dev bir koridor karşılıyor sizi. Süslemelerin çoğu için Güney Amerika'dan getirilen altınlar kullanılmış. Kilisenin içinde 6 kişinin mezarı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Kristof Kolomb. Anlatılana göre Kristof Kolomb kendisini keşfe gönderen 1. Isabel'le anlaşmazlığa düşmüş. Bu yüzden de İspanya topraklarına gömülmek istememiş. Ama kolayca çözmüşler bu sorunu. Tabutu toprağa değmeyecek şekilde 4 heykelin omuzlarına yerleştirmişler. Mezarın bu şekilde konumlandırılmasıyla ilgili farklı anlatılar da var. Bir tanesi bu 4 heykelin eski İspanyol krallıklarını, yani Kastilya, Navarra, Aragon ve Leon'u temsil ettiği söyleniyor.
Gelelim katedralin Çan Kulesi'ne. Yaklaşık 105 metrelik bu göz alıcı kulenin ismi Giralda. Kule bu adı en tepesinde bulunan rüzgar gülünden alıyor. Çevirmek, dönmek gibi kelimelerin İspanyolca karşılığı girar. Giralda İşbiliye Ulu Camii'nin minaresi olarak inşa edilmiş. Minare hem ezan okumak hem de astronomik gözlemler yapmak için kullanılmış. Yapı caminin yerine katedral inşa edilirken korunarak Çan Kulesi'ne dönüştürülmüş. Bugün baktığımız kulede Gotik, Rönesans ve İslam mimarilerini bir arada görmek mümkün. Çanların olduğu bölüme merdiven yerine bir rampadan çıkılıyor. Nedenini biliyor musunuz? Yukarı atlarla çıkılabilmesi. Az önce Ayasofya'dan bahsettik. Ayasofya'yı ziyaret edenler hatırlayacaktır. Orada da galeri katına rampayla çıkılır. Onun sebebi de benzer. İmparatoriçenin tahtının taşınabilmesini kolaylaştırmış bu rampa. İnşasına 1584'te başlanan Batı Hint Adaları Arşivi adı üzerinde arşiv binası olarak kullanılmaya başlanmış. Sevilla'da bir arşiv oluşturulmasının iki sebebi varmış. Bunlardan ilki İspanya'nın kraliyet arşivlerinde yeterince yer olmaması. İkincisi de bir liman kenti olan Sevilla'nın ruhuna uygun olarak deniz aşırı konularla ilgili bilgi ve belgelerin burada toplanması. Sevilla'nın özellikle Amerika konusunda araştırma yapanlar için cazibeli bir durak olması istenmiş. Kaynaklara göre arşivde sömürge döneminden kalma 43 bin dosya ve 80 milyon sayfa orijinal belge bulunuyor. Şu an Sevilla'daki sarayın yani Alcazar'ın giriş kapısının önündeyim. Aslan Kapısı ya da Aslanlı Kapı'nın önü burası. Alcazar Arapça Alkasır'dan geliyor. Alkasır saray demek. Bizdeki Hıdiv Kasrı, Küçük Su Kasrı gibi. Bu yapı kompleksleri genellikle Alcazaba yani kasaba olarak adlandırılan kalevari eski yerleşim yerlerinin içinde ya da çok yakında oluyor.
Sevilla'daki bu Alcazar ilk kez 12. yüzyılda yaptırılmış ama 14. yüzyılda girdiği bir yeniden inşa sürecinde dış duvarları ve aslanlı kapısı haricinde bayağı bir değişime uğramış. Araştırmalar bugün yapının temelinde 8. yüzyıla tarihlenen bir Emevi kalesinin olduğunu gösteriyor. Bu yeniden inşa süreci Kral 1. Pedro tarafından yaptırılmış. Kral Hristiyan olmasına rağmen sarayının inşasında Müslüman ustaları çalıştırmış. Ortaya çıkan bu sentez mimariye Mudehar deniyor. Mudehar kelimesinin türediği müdeccen Arapçada bulunduğu mekana yerleşip kalmış, oraya uyum sağlamış anlamına geliyor. Bu kelime 15. yüzyıldan itibaren Hristiyanlaşan Endülüs'te kalan Müslümanlar için kullanılmış. Sarayın en gösterişli bölümü elçilerin ve yabancı ülkelerden gelen konukların kabul edilip ağırlandığı Elçiler Salonu. Yani bir tür sarayın misafir odası. Salonun dekorasyonu Kral 1. Pedro zamanında yapılmış. Kemerler Endülüs'e özgü. Kemerli geçitlerin alt kesimleri bitkisel ve geometrik desenlerle süslenmiş çinilerle, üst kısımları da alçı kabartmalarla kaplanmış. Kubbe ise 1420 yılında eklenmiş. İçi İslam mimarisini yansıtan altın yaldızlı motiflerle bezeli. Sarayın bazı bölümleri hala İspanyol Kraliyet ailesi tarafından kullanılıyor. Bu bakımdan dünyadaki kraliyet sarayları arasında en eskisi Alcazar kabul ediliyor. Saray kompleksi UNESCO tarafından 1987'de Sevilla Katedrali ve Batı Hint Adaları Genel Arşivi ile birlikte Dünya Mirası ilan edildi. Alcazar'ın devamındaki Santa Cruz eskiden Yahudilerin yaşadığı bölgeymiş. Anlamı ise Kutsal Haç. 13. yüzyılın ortasında Hristiyan Kral 3. Ferdinand şehri ele geçirince burası Toledo'dan sonra en fazla Yahudi nüfusunun yaşadığı yer olmuş. Ama 15. yüzyılda Yahudiler bu topraklardan Osmanlı topraklarına gönderilmişler. Binalar da kaderine terk edilmiş. Daha sonra sinagoglar kiliselere dönüştürülerek kullanılmış. Yani bölge tamamen Hristiyanlaştırılmış.
Santa Cruz sokakları oldukça dar ve bir labirent kadar karmaşık. Ama evlerin mimarileri, renkleri, bahçelerinden sarkan narenciye dalları o kadar güzel ki insan kaybolsa bile itiraz etmez bu sokaklarda dönüp durmaya. Yapıların bu kadar yakın olmasının sebebi binaların birbirine gölgelik oluşturması ve sıcaktan korunma imkanı sağlamasıymış. Aralara serpiştirilen küçük meydanlarda Avrupa mimarisinin izleri, yine bir sentez söz konusu yani. Burası İspanya Meydanı. 1962 tarihli Arabistanlı Lawrence filminin bazı sahnelerinin çekildiği yer. İspanya Meydanı yaklaşık 46 bin metrekarelik devasa bir alan. Ama içinde bulunduğu Maria Luisa Parkı meydanın neredeyse 8 katı büyüklüğünde. Peki ne özelliği var bu meydanın? 1929'da şehirde düzenlenecek Ibero-Amerikan Fuarı için yapılmış. Fuarlar 19 ve 20. yüzyıllarda sanayi çağını yaşayan toplumlar için çok önemliymiş. Ülkeler ve şehirler buralarda dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilere sahip oldukları makineleri, yani teknolojilerini anlatma şansı buluyorlarmış. Bu yüzden bu fuarlar bir nevi güç gösterisiymiş. Sevilla'da düzenlenen fuar bir dünya fuarı değilmiş aslında. Fuara yalnızca İspanya'nın geçmişte sömürge aracılığıyla ilişki kurduğu devletler katılmış. Portekiz, Amerika, Brezilya, Meksika, Peru, Panama, El Salvador, Küba gibi. Aynı yıl Barcelona'da ise büyük bir dünya fuarı düzenlenmiş. Sevilla'daki fuar Barcelona'dakinden daha küçük ölçekli olmasına rağmen tasarım ve gösteriş anlamında onu geçmiş. Gelin şöyle etrafımıza bir bakalım. Uzun kollarıyla hem sömürge ülkelerini hem de bu koca meydanı kucaklar gibi görünen yapı fuarda İspanya'nın endüstrisini sergilemek için kullanılmış. Önünden geçen kanal sebebiyle burası Küçük Venedik olarak anılıyor. Kanalda kayıklarla tur yapmak mümkün ama yalnızca 500 metrelik bir alan var ve tahmin edersiniz ki tur çok kısa sürüyor. Kanalın üzerinden geçip yapıya uzanan 4 köprü, 4 eski İspanyol krallığını yani Kastilya, Navarra, Aragon ve Leon'u temsil ediyormuş. Binanın mimarisi için eklektik demek mümkün. Yani birden fazla mimari akımın izlerini bir arada görüyoruz burada. Örneğin son derece simetrik Ve bina boyunca uzanan kemerli görünümüyle Rönesans mimarisine gönderme yapıyor. Ama bir yandan da Mağrip mimarisinden, yani İslam mimarisinin Kuzey Afrika ve Endülüs'e göre özelleşmiş halinden izler taşıyor. Sevilla'dan bir başka Endülüs şehrine, Cordoba'ya gidip oradaki ayrıcalıklı eserleri anlatalım mı size? Bir yere ayrılmayın. Özellikle eski bir cami olan Cordoba Katedrali'ne bayılacaksınız. Cordoba ya da bizdeki adıyla Kurtuba'dan merhaba. Burası çok güzel bir şehir. Dünyada çok az yer vardır ki hem bir Roma eyaletine hem de bir Arap devletine başkentlik etmiş olsun. Bugün 350 bin nüfuslu bu şehir zamanında Avrupa'nın kültürel referans noktası ve İslam alimlerinin de merkeziydi. Hayat da bir masal gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, nasıl yaşandığı önemlidir diyen Romalı düşünür Seneca'nın doğduğu topraklar burası. Aynı zamanda Endülüslü Arap felsefeci ve tıp bilimci İbn Rüşd'ün de Orta Çağ'ın en önemli Yahudi düşünürlerinden Musa bin Meymun'un da doğduğu topraklar. İşte böylesine bir entelektüel zenginlikten ve kültürel harmandan bahsediyoruz Cordoba deyince. Biz şehri keşfetmeye tarihi Roma Köprüsü'nden başladık. Guadalquivir Nehri'nin üzerinde uzanan bu tarihi köprü şehri Calahorra Kulesi'ne bağlıyor. Köprü şehrin ortasından geçen Vadi-il Kebir, yani Guadalquivir isimli nehrin üstüne inşa edilmiş. Bu arada kebir Arapça bir sözcük ve büyük demek. Aynı İstiklal Caddesi'nin geçmişte Cadde-i Kebir olarak adlandırılması gibi. Kibir de aynı kökenden geliyor. Bu şehirdeki pek çok yapı gibi Roma Köprüsü'nün de uzun bir geçmişi var. Milattan önce 1. yüzyılda Romalılar tarafından inşa ediliyor ve dönemin ticari ve askeri yolunun bir parçası oluyor. Orta Çağ'da da önemli bir rolü var. Ama adı her ne kadar Roma Köprüsü olsa da bugün Roma köklerinin çok azını yansıtıyor. Çünkü tarih boyunca pek çok kez yeniden inşa edilmiş ve şu an gördüğümüz mevcut yapının çoğu aslında 8. yüzyılda Emevilerin inşasından kalmış. Yani bu köprüde görünüşte her şey değişmiş ama köprünün şehir için önemi hiç değişmemiş.
Köprü 331 metre uzunluğunda. Üstünde Cordoba'nın koruyucusu Baş Melek Rafael'in heykelini göreceksiniz. Bugün pek çok Cordobalı'nın dua etmek ve mum yakmak için mola verdiği bu mimari eser 20. yüzyılın ortalarına kadar şehrin tek köprüsüydü. Yani neredeyse 20 yüzyıl boyunca tekmiş. Bakalım köprünün bitiminde neyle karşılaşacağız? Evet, şu anda köprüye açılan ve Roma taklarına benzeyen kapıyı görüyorsunuz. Yanındaki zarif anıtın en tepesinde duran kanatlı figür, Hristiyanların şehrin koruyucusu olduğuna inandığı Baş Melek Rafael. Arkada ihtişamlı Kurtuba Camii ve hemen önünde bir melek heykeli. Cordoba birçok kültürü ve inancı buluşturan ve barıştıran bir şehir. Bu kapı bugün Rönesans mimarisinin önemli örneklerinden biri olarak kabul edilse de temeli antik döneme, Roma'ya uzanıyor. Başmelek heykelinin biraz ilerisinde ise şehrin Alkazarı yani sarayı bulunuyor. Gelin camiye doğru yürüyelim. Cordoba'nın tarihi bölgesi La Mezquita dediğimiz Kurtuba Camii etrafına konumlanmış küçük tatlı sokaklar, avlular ve meydanlardan oluşuyor. Bölge UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine 1984 yılında alınmış.
Bu cami çok değerli bir eser. Şehrin Orta Çağ'da İslam dünyasındaki önemli yerini temsil ediyor. Kurtuba Camii tarih boyunca burada yapılan 600 camiden sadece biri. Ama tartışmasız en görkemlisi. Eser şehrin ortasından geçen Guadalquivir isimli nehrin kenarına kurulmuş. Bugünkü adı Mezquita'da Arapçadaki mescit kelimesinin İspanyolcadaki karşılığı. Kurtuba Camii ilk olarak 785 yılında 1. Abdurrahman tarafından Aziz Vicente Kilisesi üzerine inşa ettiriliyor. 1. Abdurrahman yani Kurtuba Emevi Emirliği'nin kurucusu Müslümanları temsil eden daha görkemli bir caminin yapılmasını istiyor ve böylelikle Kurtuba Camii'nin inşası başlıyor. Caminin ikinci yapım aşaması 2. Abdurrahman döneminde oluyor. 2. Abdurrahman yapıyı iki kez genişletiyor. Bu öylesine yani keyfi bir ekleme değil. Kent yıllar içinde öylesine zenginleşiyor. Mimari yapılarla, hanlarla, hamamlarla öylesine donanıyor ki nüfus 500 bin lira çıkıyor. O dönem Avrupa'daki önemli kentlere, Paris'e, Roma'ya bakarsanız şehir nüfusları 50 binlerde seyrediyor. Bu fark da bize Cordoba'nın geçmişte nedenli önemli bir şehir olduğunu bir kez daha gösteriyor. Üçüncü yapım aşamasına baktığımız zamansa ikinci Hakem dönemini görüyoruz. İkinci Hakem 961 yılında halifelik makamına geliyor ve caminin genişletme çalışmalarına devam ediyor. Tabii caminin avlusu da hep bu yapılan değişikliklerle daha da büyütülüyor. Şimdi geldik dördüncü döneme. Bu dönem 2. Hişam dönemi. Fakat 2. Hişam halife olduğunda çocuk yaşta. Onun yerine idari işlerle vezir diye tabir edebileceğimiz Mansur ilgileniyor. Mansur da yapıyı genişletmeye devam ediyor. Bu eklemelerle cami dünya üzerindeki en büyük camilerden biri haline geliyor.
İçerideki en görkemli bölümlerden biri at nalı şeklindeki mihrap. Mozaikleri dönemin Bizans İmparatoru tarafından hediye gönderilmiş. Hatta doğru uygulanması için beraberinde mozaik ustası da yollamışlar. Yapının mihrabı alışılmışın dışında düzenlenmiş. Üstündeki boşluk sesin yankı yapması için tasarlanmış. 13. yüzyılda Hristiyanların şehri geri almasıyla yapı kiliseye çevrilmiş. 16. yüzyılda ise katedrale dönüştürülmüş. Bu esnada en ortadaki 60-70 adet sütun kaldırılmış, tavan yükseltilmiş ve böylece büyük bir katedral ortaya çıkmış. Kurtuba Camii dünyadaki en fazla sütuna sahip olan mabet özelliğini taşıyor. Yaklaşık 850 sütundan bahsediyoruz. Bunların çoğu da granitten ve değerli taşlardan yapılmış. Sütunların bazıları kaide üzerine oturtulmuş, bazıları ise doğrudan zemine yerleştirilmiş. Çünkü genişletmeler sırasında çevrede Roma döneminden, Vizigot döneminden kalan sütunlar alınıp kullanılmış. Bu tür malzemelere de devşirme deniyor. Gelin size kısa bir de hikaye anlatayım. O dönem Kurtuba Camii'nin katedrale dönüştürülme iznini veren kişi İspanyol Kralı Kutsal Roma İmparatoru 5. Carlos ya da bizdeki adıyla Şarlken. Carlos birkaç yıl sonra burayı ziyarete geliyor ve gördüğü manzara karşısında şöyle diyor. Dünyada eşi benzeri olmayan bir şeyin içine her yerde bulunan bir şeyi inşa etmişsiniz. Mahvetmişsiniz. Tabii 5. Carlos bu üzüntüsünü dile getirdiğinde maalesef iş işten geçmiş. Bugün avluda gördüğünüz Çan Kulesi'nin ise geçmişte caminin minaresi olduğunu hatırlatalım.
Endülüs eskiden Müslümanların, Yahudilerin ve Hristiyanların bir arada yaşadığı kadim bir coğrafya. Şehirdeki kültürel zenginliğin kaynağı da bu zaten. Caminin karşı sokaklarında Yahudi mahallesi var. 10. yüzyıldan 16. yüzyılın başlarına dek büyük bir Yahudi nüfusu yaşıyormuş burada. Ama şehir Hristiyanların eline geçince Yahudiler bu topraklardan gönderilmişler ne yazık ki. Biliyorsunuz İspanya'dan göç eden Yahudiler Sefarad Yahudileri olarak anılıyorlar. Buradan göçtükleri yer ise Osmanlı toprakları olmuş. Cordoba Sinagogu Endülüs'teki tek Orta Çağ sinagogu. İspanya'da o dönemden kalan bir ikinci sinagog ise Toledo'da bulunuyor. Yahudi mahallesi daracık, hatta bazen hiçbir yere çıkmayan sokaklarıyla bir labirenti andırıyor. Ama bölgenin Orta Çağ dokusu öyle güzel korunmuş ki kimsenin balkonlarından çiçeklerin sarktığı bu sokaklarda bir süre kaybolmaya itiraz ettiği yok.